Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu eşleşmelerinde, Slovenya temsilcisi Olimpik Lübnan ile temsilcimiz Galatasaray karşı karşıya geliyor. Eşleşmenin ilk ayağında ev sahibi Olimpik Lübnan, deplasman ekibi Galatasaray'ı ağırlıyor. Ev sahibi Valmiera ve Ludogorets'i sırasıyla eledi ve temsilcimizin rakibi oldu. Açıkçası Ludogorets eşleşmesinde favori olan taraf Lübnan değildi ve evlerinde önemli bir sürpriz yaptılar. Yine de kadro ve oyun olarak bu seviyelerin takımı değiller. Vams, temsilcimiz Galatasaray ise Zalgiris maçlarında beklenilenin çok altında kaldı. Özellikle Okan Hoca'nın tercihleri bence çok yanlıştı. İlk maçta Zaniolo'nun forvet oynaması ki bana kalırsa satılması gereken bir topçu ve Barış Alper'in ikinci forvet gibi oynaması, rövanş mücadelesinde de Berkan ve Oliveira ikilisinde ısrar etmesi Okan Hoca'nın ciddi eksiklerindendi. Bu eşleşmede takıma Zaha, Icardi ve Torreira katılacak ve özellikle Torreira'nın sahada olmasıyla orta sahanın toparlanması, haliyle de hücumcuları besleyecek alanların artmasını bekliyorum. Vams, kolay bir deplasman olduğunu söylemek güç fakat ben temsilcimizin çok daha net bir eşleşme geçireceğini düşünüyorum. Gollü bir Galatasaray galibiyeti izleriz. Vams, hayallerin gerçek olacağı bir sezon dileğiyle. Vams, tahmin M S iki Vimp, bir nokta beş üst oran bir nokta altmış üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.